Bismillah diyelim. Öyledir nefis eğer aklı eline alırsa insan karmaşık duygulara düşer. Yani nefsine tabi olan bir akıl, irade kadere isyan eder, eşe isyan eder, işe isyan eder, her şeye isyan eder. O adama birisi de dese ki sen isyan ediyorsun kaderine dediği anda işte nefis akla hükmettiği zaman onu da kabul etmez. Başlar isyan ettiklerini aklamaya. Ben aslında öyle demedim ki, ben öyle de düşünmemiştim. Ben yani hiç her zaman muhalefet eder. Allah muhafaza etsin, insan aklına güvenmeyecek. Akıl almakla mükellef, mükellefiz. İnsan ya aklı selimdir ya da aklı nefse tabidir. Zeka üstüne dolaşır. Kaide budur. Yani bunu çözümlemeye gerek yok. Aklı selim insan akıl alır. Nasihat alır. Yani durur düşünür. Tefekkür eder. Tefekkürün küçüğü de olsa olur yani. Ama işte aklı kaybetmiş bir insan öyledir ki sabahtan akşama kadar mutsuz dolanır, huzursuz dolanır. Dese ki birisi ona, bak sen mutsuzsun ama nefsine tabi olduğundan dolayı mutsuzsun desen, onu durur böyle, ben mutluyum ya der. Onu da kabul etmez. Acayip dolambaçlıdır yani insan bu yüzden e, Kur'an ve sünneti öğrenmek zorunda, akıl almak zorunda. Eğer akıl almazsa bir insan aklı selim düşünemez, aklı selim hareket edemez. Kaide bellidir, akaid bellidir. Yani İslam dini bellidir. Belli olmayan nedir? Esfelin emmare zaten nefsini bilse o, o durumdan çıkacak zaten. Nefsi kabullense, kendi hakikatini kabullense çıkacak zaten. Çıkamadığı için aklıyla düşünüyor, aklıyla anlamaya çalışıyor. Zaten halbuki İslam ne güzel söyledi. Esfelin ve emmaren aklının olumsuz olduğunu, yanlış gördüğünü, yanlış idrak ettiğini, yanlış yaşadığını, şeytandan beriymiş gibi dolandığını zannediyor. E zaten kabullense esfelin denmez bunlara, emmare denmez bu insana. Bu insana bunları şimdi ben söylüyorum diye ben icat etmedim ki. Kitaplar söylüyor. İnsan o kafada kaldıkça sabahtan akşama kadar mutsuz yaşar. Birisi gelir, birisi gelir hakikat der ki sen bak mutsuz yaşıyorsun der, onu da kabul etmez. Der ki ne zaman söyledim der. E anlattın ya şimdi bunu şikayet ediyorsun, bundan rahatsın, bundan işte şeysin. Kaderine savaş açmışsın kardeşim desen yine kabul etmez. Ne zaman ettim ki der. İşte nefse esir olan da nefsin, yani nefs, insan zaten nefs, aklı da böyle kullanamadığı zaman bu kafalarda dönüp dönüp durur. Belirli bir kapasitede yaşar. Yani o insan ufku açık olmaz, o insan feraseti açık olmaz, levame olmaz, nasihat almaz.
Nasihat vermeye çalışır. Esfelinle emmarelerin bir özelliği de budur. Onlar kimseyi konuşturmak istemezler. Hep kendileri anlatmak ister. Hep kendilerini anlatmaya çalışırlar. Yani kendilerini satarlar, kendilerini pazarlarlar. Zekiyim diye, akıllıyım, mağdur olan onlar, güzel dindar olan onlar. Bir türlü kendimi, e, ne diyorlar Türkçe'de, bir türlü kendimi açıklayamıyorum ne ondan. Yani hiç kabul ve alma operasyonu yoktur. Alan nefis olmayınca da işte insan bir çukurda yaşıyor. Yani o çukur zihinsel bir çukur. Zihni yine filmlerde olur ya, böyle dizilerde de böyle söylerlerdi. Yani içine kapanık ama zihinsel bir çukurun içine girmiştir. Yani maksat ben İslam'ı öğreneyim, ben gerçeklerle yüzleşeyim, hakikatim ne benim? Bunun peşinde değil de e, bu şey gibi, ben her şeyi anlıyorum ya, siz beni bir dinleyin ya. O böyle başlar başlar başlar, bak öyle de bir şey ki dindar olduğunu satmaya çalışır, yakalandığı zaman da tam zıttını yapar. Nerede ki, nasıl ki, ben öyle bir şey söylemedim. Beş dakika önce söylediğini insan inkar eder. Allah muhafaza etsin. Huzursuz gezer. Etrafına huzursuzluk verir. Ama işin ilginç yanı nedir hiç unutmayın. O masumdur. Etrafındakiler huzursuzdur. Etrafındakiler onu hiç anlamıyorlar. Psikolojik sorunlu nefsler bunlar. Bunların psikolojik sorunları var. Halbuki Müslüman her gün kendini yeniler. Her gün nasihat almaya çalışır. Her gün bilgi almaya çalışır. Kendi iç aleminde değil, dışarıdan iyiliğinden alır. İşte bu çok hoştur. Bu insanı ferasetini açar, idraklandırır. Ama insan işte Allah muhafaza etsin, aklına güvendiği zaman akıllıyım diye gezer. O akıl selim değildir. Zeka üzerine gezer. Ama işte Allah Celle Celaluhu sevmiyor. Ne oluyor sevmediği için de kalbi karma karışık yapıyor. Kalp karışık. Ne aradığını bilmiyor. Huzur arıyor. Şaka gibi. Huzur arıyor. Desen ki huzur arıyorsun sen, durur yok der. Ben huzurluyum der. E böyle saatlerce huzursuz anlatımlarda bulunur bu tip modeller. Saatlerce. Ağlarlar, sızlarlar. Allah Celle Celaluhu birisini gönderir der ki bak sen böyle yapma. Bu şeytanın oyunu, nefsin oyunu, bak senin aklını karıştırıyorlar dediği anda da hiç onları yaşamamış gibi, ciddi diyorum size. Sanki onları hiç söylememiş gibi benim öyle bir sorunum yok derler. Allah muhafaza etsin. İnsan Rabbi ile savaşırken direkt savaşan sapıkları bilirler. Ebu Cehilleri, neyi e, meşhur e, Firavunlar, Nemrutlar. Allah Allah Celle Celaluhu kendi kendine savaşanlar. Bir de öyle ahmaklık vardır ki kaderiyle savaşanlar var.
Yani kaderinden razı olmama savaşı. Bu da Allah'la savaşmanın bir çeşididir. Bu çok vardır. Müslüman kimliğinde dolaşıp da buna düşmüş çok insan vardır. Ama dediğim gibi bu savaşanların bir özelliği var. Bunlara bu hakikati söylediği zaman duraklarlar. Sonra hemen reflekslere devreye girer. Ben öyle bir şey demedim ki. Benim öyle hayatımdan ben memnunum. Benim bir sıkıntı, yani Allah'tan memnun olmak zorunda ya. Sıkışınca da bu, bu, buna girerler. Ben ne zaman isyan ettim ya? Ben mutluyum. Ben, ben öyle bir şey söylemedim. İnanın buna da inanırlar. Allah muhafaza etsin. O yüzden akıllı olmamız lazım. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Gücümüze de gitse nefsin gücüne gidiyor. Nasihat almak zorundayız. Nasihatten hareket etmek zorundayız. Gücümüze tabii gidecek. Nefisteniz biz. İşte bize nasihatte anlatıyorlar nefsimizin hakikatini. E bunu şimdi güceneceği söyleniyor. Bunun kabul etmeyeceğini söylüyorlar zaten. Bunun tribine girmeye gerek yok. Çözümlemeye gerek yok. Ama insan Allah'tan yardım alacaksa, sultandan himmet bereket alacaksa bu insan, şeyhinden bereket alacaksa bunları kabul edecek. Duraklayıp da sakın düşünmeyin. Düşündüğünüz anda nefis devreye giriyor. Akıl kimin elinde? Nefsin elinde. Düşündüğün anda yandın. Çünkü bak bir daha söylüyorum, bunlar yaşanıyor. İnsanlar geliyorlar, anlatıyorlar. Biz Allah için ne yapıyoruz? Normal insanlar gibi haklısın, doğru söylüyorsun, vay senin ona kocana, vay karına, vay lanet olası kaderine demiyoruz. Biz ne diyoruz? Arkadaş sen onu bunu bırak, sen şikayet ediyorsun. Sen kaderini şikayet ediyorsun. Kader bir bütündür, koca içindedir, çocuk içindedir, işin içindedir, yaşamın içindedir. Senin şikayetin Allah Celle Celaluhu yahu. Kör olmuşsun. İşte bunu insan dur düşünür, düşündüğü an yanar. Neden? Aldığını zanneden nefis. Hemen akıl devreye girer, nefis akıllı kullanır, şoka sokar, söylediklerini inkar eder. Başlar tersini anlatmaya. Ben aslında öyle demedim ki, sen yanlış anladın beni ya. Ben halbuki şikayet etmedim ki, sen yanlış anladın beni. Başlar böyle savunmaya. Allah muhafaza etsin. O, o maskaralıktan kurtulmak lazım. O maskaralıktır. O insan artık Rabbil Alemine savaşı vardır. Haberi yoktur. Ya insan zaten bilse şuurlu demektir bu. Şuurlu insan mutmain insandır. Şuurlu insan levvami insandır. Şuurlu insan Levvameye ulaşmış nasihat alan insandır. Nasihat yüzünden şuurlanır. Çünkü ilmi uymak, Allah'a uymaktır. Cüz'i irade nasihat alıyor mu? Nasihata da boynunu büküyor mu? Tamam, bu Allah'a uyuyor. Allah'a uymak var. Yani zanla Allah Celle Celaluhu'ya imanla bitmiyor, bitmiyor. İnandım demekle bitmiyor. Kaderine bileceksin. Bunları bileceksin. Bu, bu bilgiler senin de kalbine akacak Müslüman. Bu, bu bilgiler senin kalbine de akacak. Allah cömerttir. Birilerine veriyor, birilerine vermiyor. Adaletsiz olur mu? E, talep eden yok ki. Herkes dünya mutluluğu istiyor. Herkes dünyada huzur istiyor. Ahirette huzur isteyemez. Kim bunlar? Esfelin emmare takımı. Bunlar dünyada mutluluk istiyor ama bunlar akılları e, esir altında nefisleri tarafından. Şeytan bunlarda çok kuvvetli tasarruf var. Bunlar hakikati göstermiyor. Bunların özelliği ahireti düşünüyorum yapıyorlar. Biz Allah'tan korkuyoruz diyorlar. Halbuki hiçbir öyle bir dertleri yok. Bunlar ne istiyorlar biliyor musun? Kaderlerinin güzel olmasını. İmtihan istemiyorlar. Sıkıntı istemiyorlar. Şimdi bütün bu esfelin ve emare bu sohbeti dinleyecek şaka gibi ama bu gerçek biliyor musunuz? Üzerlerine alınmayacaklar. Hiçbir şey alınmayacaklar. Sanki başkasına söylenmiş gibi hissiyata girecekler. Çünkü niye? Alan belli. Aldığını zanneden çalan var. Alan alır bunları. Yani levvameye ulaşmış bir insan bu nasihatlerden keyif yapar. E, mulime bir insan bu nasihatlerden keyif yapar. Neden? Bunlar arayan insanlar. Bunlar gerçekten ahirete dönmüş, Allah'tan korkan, kurtuluşu arayan insanlardır. Esfedil emare ne arıyor kardeşim? Dilleri İslam, sözleri İslam, kalpleri isyan. Ama unutmayın, bu zümre bunu dinlediği zaman zaten kabul etmez. Allah'ı kabul etmeyen, Kur'an ayetlerini, hadislerden haberi yok hiçbir şeyden. Söylendiği zaman kabul etmeyen nefis. Şimdi biz söyledik de boynunu bükecek, kabul edecek. Öyle bir dünyada yok. Her zaman deriz, alanlar ne mutludur. Aldığını zannedenler döner döner durur. E bir de çalanlar var. Geçerler, bu ne diyor ya? Bu çok konuşuyor ya, sallıyor ya, böyle böyle şeyler. Ya da işte o, safı vardır, tasavvuf, tarikat düşmanı vardır. Şirkçi zaten adam der, geçer gider. Şirkçi der, bak öyledir he. E, bir Vahabi dinlese direkt şirkçi yapar beni. Bir, bir bak Vahabi değil, tasavvuf ehli şirkçi demez bana. Benim gibilere şirkçi demezler, sapık derler. İkisinin de zihniyeti aynı. Çünkü niye ikisi de esfeli.
Bak iki tanesi esfel, ikisi de Müslüman kimliğiyle dolaşıyor. Teki bu abi. Direkt beni şirk yapar. Ama teki tasavvuf öyle şirk yapamaz beni. Korkar, sapık yapar beni. Kayda böyledir. Sevmez beni. Çünkü beni de değil, bizim gibileri. Ha, ölü Rabbani alimleri çok severler. Çünkü bir mektubatı okuduğu zaman ona bürünür. Çok çünkü karşısındaki mübarek ölü bir şey demez ona. İşi ondan sever. Yoksa ne Muhyiddin Arabiler sevilir, ne İmam Gazaliler sevebilirler. Tek farkları şu: onlar ölüdür. Onun kitabını aldığı zaman istediği gibi oynayabiliyor esfelin emmare. Kızacak adam değil, kızmıyor. Ama dirilerden geldiği zaman aynı hakikatler o zaman işte kuduruyorlar. Allah muhafaza etsin. Dikkat edeceğiz, uyanık olacağız. Ahmaklar her zaman sınıfta kalır. Kayda böyledir. Güzel mümin olmazsak, Müslüman adayı olmazsak biz de cennete, Allah'ın rızasına ulaşamayız. Kayda böyledir. Sana ne vermiyorlar kardeşim.